Misin? Ya bunun şeyi nerede?
Lig olarak mı?
<laughs> Lig olarak mı? Şey nerede? Satış ekranı nerede kanka?
Kemal bir şey soracağım.
Biletix.
Bunlar arabada konuşuyor ya mesela. Hangi uygulama üzerinden konuşuyorlar?
Discord'dan konuşuyorlar. Özelden arama yapıyorlar.
Oğlum telsiz var onlarda, geri zekalı.
Ay. Ha.
Lan otopark.
Discord ne?
Amına koyayım.
Lan Jrokez sala, otopark bileti aldın mı sen?
Ya kanka
Aldım 150 lira amına koyayım ya.
E salak, orada benim hala kaydım duruyor.
bir şey söyleyeceğim.
Benim otoparka park etseydin.
Lan salak niye söylemedin? Niye söylemedin lan?
200 lira vermişsin oğlum, 150 de değil.
Kanka
Mal.
150'yi de ben alırken.
bir şey söyleyeceğim. Yıl kaç hala bunlar telsizle mi konuşuyor amına koyayım?
Öyle değil oğlum, daha garanti o. Hemen bilet al.
Kemal'cim şiddetle tavsiye ediyorum almanı.
Şimdi Platinum.
Ben olsam TS sokardım. Sen bir TS.
Platinum ana Sabite. Eraycığım buna bizimle gitmezsek bize laf eder. Bir dakika lan, ben buna nasıl gideceğim oğlum?
Tamam al bana bilet.
Şeyler var. Yayın var.
Tamam oğlum.
Evet, sabah bu.
Sabah kaçta?
16'dır herhalde değil mi Vico yine?
Aynen 4'tedir muhtemelen yarış. Pazar günü 4'te.
Az siktir. 4'te kaçta
Kemal beni de al, ben
Pazar günü
bitiyor bu?
seni.
oğlum sen sadece yarışa gelirsin.
Sadece yarışa mı geleyim? Niye piç, ben de izlemeyeyim mi adamları?
O hayır senin kaçta?
Bir şey söyleyeyim mi?
Senin yok ki.
Ben cuma günü de gidiyorum mesela. Cuma, cumartesi, pazar 3 gün alandayım.
Valorant ne zaman? Vigo sen tam salakmışsın amına koyayım. Cuma gününe gidiyorsan.
Ya sen geri her
7 benim yayınlarım 7 8 9'unda var bro. 6 da var. 6'da da yayınım. Yani bugün oğlum 6 zaten. 6 7 8 9'da yayında olacağım ben.
Sen bana alıyor musun bilet?
Bro 8'i cuma, 9'u cumartesi, 10'u pazar.
Ha onun da yarış.
10'u var mı 10'u?
Onu yok.
yarış onunda.
Yarış 10'unda.
Tamam, yarış onundaysa olur. Bir dakika o zaman.
Tamam al bana oradan bilet.
Platinum.
Plat'tan alma Avel, birlikte izleyek bari amına koyayım.
Niye lan senin buna para mı yetmedi şuraya?
Başka yok.
Gerizekalı.
Yo ben şey diye kötü kanka startı mı izleyeceğim? Mal mısın amına?
Ya bak aynen orada bir tek startı görüyorsun. Virajları da görmüyorsun.
Bir de startı biz de görüyoruz. Olduğumuz yerden startı biz de görüyoruz.
Kafanı sündüreceğim böyle.
Ya siktir git ne yapıyorsan yap ya.
Ben de Platinum'dan alıp amanın piştiğine böyle önüne durmam mı senin? Ben daha ilerindeyim ya bak, görüyor musun şu sağ şeyden? Sen ta bu virajdaymışsın bak.
Oğlum biz bak o Gold 3'ün plata en yakın olan yerindeyiz. O yüzden hem overtake'lerin olduğu yeri çok rahat göreceğiz. Hem birinci virajı görüyoruz hem ikinci virajı görüyoruz.
<laughs> Eray.
Alo.
Eray sana Silver 9'dan alıyorum bro, 11.
He.
viraj.
Amına koyayım ben dışarıdan izlerim. Hiç zahmet etmeyeydin. <laughs> Amına koyayım.
Ya değil mi? Dışarıdan.
<laughs> Sen 11. viraj okey mi sana bro?
Ya kanka al kardeşine de gidek oğlum işte.
Aa bir dakika, meşhur viraj diyor lan burada, yeşille gösteriyor, açık alan 3.
Kime göre? Neye göre?
8. viraj o.
Nasıl, neyi meşhur bu virajın?
<chuckles> Kebabı
Kanka
<laughs> Kebap.
meşhur kanka o virajda.
O ne demek amına?
O virajda bir kebap yapıyorlar var ya, kafayı yersin ha.
Bu virajda. <laughs> Burada ne var? Kebapçı mı var lan bu köşede? <laughs>
o virajın özelliği bir viraj içerisinde 3 tane dönüş var ama neredeyse hiç gaz kesmeden o 3 dönüşü de yapabiliyorsun.
He?
Biko mesela oturduğun yer nasıl bir alan yani mesela?
Sana nasıl? <laughs>
Ne diyorsun ya?
Orada mesela ben Kemal'in götünü yalayabilir miyim mesela orada?
Bu morda bak, morda da speed trap varmış ha.
Ah, çorabını da yalarsın.
Bak bu da izlenir ha. Bunun hepsinden alalım aman oğlum, gezeriz burada.
O speed
Aa yürü.
bak.
<laughs> Yarış ilerledikçe koşalım mı Jurox böyle ters? <laughs>
Ya kanka nasıl DRS mi açacağız amına?
Lan bir tane de akülü araba şuraya koyak biz de köşeden böyle. <laughs> Yan ananı satayım.
Harbiden bu arada bir şey diyeceğim. Aklıma bir fikir geldi. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
He.
Şimdi bu pistlerde yapılıyor ya bu yarışlar. Şimdi pistlerin yukarısına izleme bölümleri yapsak tren raylarından.
Ya siktir git, trene para vereceğim.
Arabalar giderken biz de gitsek.
Ne diyorsun ya?
Güzel olmaz mı?
Ya boş konuştu gene ya.
Ya niye boş konuştum bir düşün mal.
O tren o arabalarla aynı hızda nasıl gidecek amına koyayım ya?
Ya oğlum niye? Hızlı tren var.
Ya Kemal sen uzatma, alsan oradan iki bilet ya.
Harbi sen
Hacı.
Hızlı tren var oğlum. Bunu neden
siktir et ya bunu.
Siz hangisinden aldınız bunun?
yapamasınlar?
3 mü demiştin? 3.
Gold 3, Gold 3,
3-3 bizim 3.
E tamam.
300 kaçtı lan Vico?
Niye geçen sizin tweetinizin altında videoyu niye bir tartışma konusu yaratmış?
Ya video büyük ihtimalle Batu abi ilgi çekmeye çalışıyordu.
O gol birden almış çünkü de o yüzden.
<chuckles>
<laughs> Dur bakayım, senin profilinde mi vardı o?
Aynen. Bu arada ben anladım onun neden öyle dediğini.
Sen bir bana piçlik yapmışsın durduk yere.
Mantıklıymış. Salak Vico, sen bize niye Gold 3'ten aldırdın?
<clears throat> Bekle bekle, bir de beni etki... Ya senin ben belanı sikeyim, bu fotoğrafı niye paylaştın, WhatsApp'a attın fotoyu?
Ya bak.
Kanka fena fotoğraf ama sardı.
Her şeyim ortada atmış harbiden ya.
Lazlaşacak ortada ya bir de baksana.
Bak arkadaşlar, hava atmak gibi olmasın ama Gold 3 son 2 bileti ben aldım. Kendine gibi enayiler de evinden izleyip dursun gülücük. Bak şimdi. Peki Gold 1 varken niye 3? Bak sonra muhabbete bak. Bilmiyorlar ki, öğrenecekler zamanla diye umuyoruz. Yani 5-6 senedir zorbalığın kötü olduğunu öğretemedik ama önümüz... Ne diyorsun kanka Ali Hamza?
Sen kime? Ali Hamza sen ne
Sen ne diyorsun Ali
Ali Hamza çok
anlatıyorsun ya?
Hamza ya?
Abi Vic Reigns kandırdı beni. Makara burada dedi. Sanırım arkadaşlık ilişkilerimi tekrardan gözden geçirmem gerekecek. Bana göre güzel, sana göre bilemem kardeş. Ama bana göre güzel.
Vico sen içiyor muydun lan bu tweet'i yazarken?
Bu ne oğlum? Bunu sen niye böyle bir şey yazdın
O
Yo, senin
ya?
ters gülücük ne amına koyayım?
anlayacağın dilden konuşmaya çalıştım.
Oğlum adam bir dakika, Gold 1 Gold 3 kavgası ne?
Eyvallah kanka. Eyvallah.
Şimdi dur, buna bir çözüm bulalım biz.
Kemal
Hangisi daha iyi?
Ya Batu abi diyor ki Gold 3'ten izleyen orospu çocuğu.
bize al gold bire.
<chuckles>
<laughs> Hayır öyle demiyor. Öyle demek istemedi. Öyle deme. E sen diyorsun ki geri zekalı. Gold 3 bitti diyorsun amına koyayım. Al alabiliyorum.
Hayır, bizim taraf bitmişti.
Ney sizin taraf kaç numara?
300 kaçtı Vico? 300 kaç?
310.
309 309 300 o civarlar.
Oğlum siz bir de üstten almışsınız. Bak en arkadan. Yani siz
Daha iyi işte Avel.
İstanbul
Ora AVM değil mi amına koyayım ya?
Intercity Park planı. Şimdi hemen ben size kroki üzerinden bunu bir göstereceğim arkadaşlar. Şimdi siz hatta dur şu real fotoda gözüküyor. Siz hacı şu tepeye almışsınız ha siz.
Acı.
Hayır hayır, o köşe değil, öbür köşe.
A buraya almışsınız ha, abu üstü almışsınız şura.
Hayır hayır, orası değil, orası değil. Öbür köşe.
Hangi öbür köşe?
Kötü yer.
Tamam şuraya almışsınız.
Heh, aynen aynen, oralar
Kötü yer.
Şu
oralar aynen.
Kötü yer.
üstü <laughs> ya ne Allah belanı.
Neden orası biliyor musun?
Ya Vico bizi niye oradan aldırdın?
Çünkü
Anasını sikim, oradan ne izleyeceğiz ya?
<laughs> Lan
oradan
Ya ben şu an fark ettim Vico, oradan ben nereye göreceğim ya?
anten. <laughs>
lan oradan ikinci viraj da gözüküyor oğlum. Allah Allah.
İyi bari elimde teleskopla gelim de size bakarım amına koyayım ya.
Kanka sana şöyle anlatayım. Bu şemsiyeyi açmadılarsa ikinci viraj gözüküyor, anladın mı? O gün.
Hayır lan, ikinci viraj orada değil.
<laughs> Nerede bunu?
Ya ben bak bu yayınlara geliyorum, sonra 2 ay gelmiyorum çünkü cahile laf anlatmak çok yoruluyorum amına koyayım ya.
Ne cahilliğimizi gördün kanka?
Neyimizi gördüm kanka, pardon, şemsiye dedik ki.
Eyvallah.
Ya şemsiye...
Kanka ama bir şey diyeceğim Vico, bu şu an göründüğü gibi değil değil mi?
Hayır tabi lan, öyle değil oğlum.
Kanka göründüğü gibi amına koyayım. Dur tamam bakacağım, farklı açıdan bakacağım.
Ya bekle, ben sana onun linkini atayım da oradan bak ya.
Sabita sağa gel. Aha bu.
Koltuğun linkini mi?
Aha buldum Jurox. Şu kanka.
E tamam işte oğlum, gayet güzel.
<laughs> Şuradan mı izleyeceksin? Oğlum buna şey tutsaydın.
Kanka en güzel yer işte, en güzel yer.
Ulan gerizekalı sen kaç para verdin?
Yağmur da gelmez aptal, yağmurlu hava.
Bak sen bir dinle dinle, ben size güzel bir akıl vereyim amına koyayım. Sen kaç para verdin bu bilete?
6.000 lira ya.
6000. Vico kaç para verdin? Total fiyatı söyle.
Ben 4 kişilik almıştım, ona yakın.
Tamam 10'a yakın verdin. 16.
Senin Allah belanı vermesin.
Kemal sen benimkini veriyorsun. 6.
4 kişilik
Videoyunda
Biz kaç alıyoruz?
arkadaşlarına da aldın.
bir dakika bir dakika.
Kız arkadaşını getirmiyor mu lan?
Bir dakika bir dakika. Olayı anlatıyorum size şimdi. Video oyunda aldı desek hadi 20K totalde şuraya BBL için harcanmış bir bilet fiyatı olsun. Ulan şuna bir saatlik helikopter kiralasaydık da 10 kişi binseydik.
Yasak, yasak, yasak.
Üstten hepsini izle. Nasıl yasak? Bu alanda uçmak yasak.
Şey roketle vuruyorlar kanka.
Salak herif, yarışçıların şeyi
Roketle vuruyorlar.
Aynen.
bozuluyor.
Ya neyi bozuluyor ya?
Roketle vuruyorlar kanka.
Drone da mı yasak?
Kanka o adamlar odaklı o an.
Neye odaklı ya?
Bak şu chat'e attığım linki açsana. Bak attım şu an bir tane. Aç, göreceksin nasıl olduğunu.
Bakayım.
Harbi.
Heh.
Bak şimdi. Buranın en sağ üstü.
Sen bunu <laughs> Vico sen bunu çektin geldin.
Buranın en sağ üstü.
<laughs>
Aynen aynen. Çaktırma. Ayarladık oğlum hepsini.
Yuko sen bunu nereden gördün?
Bak bak bak.
Bunu
Ah,
Bak.
nereden buldun ya?
adam çekmiş gelmiş bak.
Bak.
Oğlum siz ama bak bu oturduğu baktığı yerde değilsin ha siz.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hayır işte burası
<laughs> Konuşama.
Güzel yer lan Kemal.
yukarısı. Burası yukarısı.
Pardon konuşamam.
Kemal.
He.
Güzel yer kanka bence.
Kanka yukarı bu değil. Yukarı şu. Bak tepesi şu adamın.
Yukarı şu.
Ya ne fark edersen açıya bak ya. Bir sağ
Ha, ama
Ama siz böyle görmeyeceksiniz.
izle.
Siz üstten göreceksiniz, anladın mı?
kanka yukarıdan izlemek daha güzel. Şey gibi düşünme. Mesela ben maça giden bir holigan olduğum için bilirim yani böyle şeyler.
Şura. Ulan gerizekalı, oradan izlemek daha güzel burada. O zaman televizyondan izle, zoomlu zoomlu izliyorsun, adamları falan da duyuyorsun.
Hayır, yukarıdan izlemek daha güzel kanka.
Makarayı muhabbet.
Ya kanka ne alakası var?
Ne?
Sen ne salak adamsın ya.
Ya şu videoyu bir izle 14 saniye ya.
Ne alakası var ya?
Tamam izleyeyim, bir şey yorum yapmadan izleyeyim bir.
Bak ha. Bak bak şimdi bak.
Arkadaşlar ben yanlış mı düşünüyorum?
Evet.
Bak şimdi bak birinci ikinci viraja bak ne kadar güzel görüyor bak.
Yani evet.
Bak. Gördün mü? Ananı satayım ya.
Kemal bize de alak lan Kemal.
Ben de alacağım. Eğlenmezsem sikerim sizi ama.
Sen tek başına...
<laughs> Bak ben burada bir keyif, bir gülmeyeyim, bir eğlenmeyeyim, bak sikerim ben ha.
Kanka tamam, Hamilton'ı arıyorum. Eğlenceli bir yarış geçecek.
Bak burada bir kaza olmasın. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Yağmur yağarsa var ya o şu tam oturduğumuz yer evlere şenlik.
Pazar yağmurlu. Pazar yağmurlu kanka. Oğlum bir şey sağlık olmasın olmasın kaza.
Sen şimdi bir kendine mi alıyorsun Kemal?
Valla sağlıksal falan bir şey olur şimdi, tövbe tövbe. Valla şimdi ağzımızda da getirmeyelim ya.
Harbi oğlum bir şey olmasın ya.
Onun da şeyini almışlardır da. Buralar falan duvar ya. Buralar hep lastik koysunlar ha, söyleyin. Hep <laughs> önlemler alınıyor da.
Tamam. Tamam. Onu halledecek.
Baksana oğlum, ne olur ne olmaz, tövbe tövbe.
Bak sadece şunun sadece ilk bir dakikasına falan bak. Anlayacaksın o virajı neden oradan aldığımızı.
Ne ya?
Sen bizim yerden alabiliyor musun? Bir baksana bak, bitmişti en son.
E oğlum sizin oradan bilet almamışlar baksana kötü diye.
Göreceğiz işte öyle düşün.
Lan orospu çocuğu, kimse yok, kimse yok geçen
Lan geç izleyici <laughs> salak.
He bu izleyicisi mi?
sene ya.
Pardon. <laughs> Tamam pardon.
Of.
Runoff area at turn one. That is a horrendous start for Bottas. Not what he would.
Geçti gitti şimdi, ne zaman gelecek? Hamilton tur mu atıyor?
Lan biz buraları görmeye devam ediyoruz hala.
<laughs>
Biz buraları hala görüyoruz.
Aynen şey teleskopla.
Şimdi adam ileride kaza mı yaptı?
Kanka bu mantıkta o zaman bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu mantıkta bütün Formula 1 bileti alanlar geri zekalı mı oluyor senin mantığında?
Hayır, hayır, hayır. Bak en azından bana şöyle geldi mesela Gold 3 niye Batuhan Bozkan niye o zaman Gold 1 varken Gold 3 demiş? Dur onu araştırıyorduk biz oğlum.
Baton diyor ya bir de baton.
<laughs> Batuhan Bozkan'ı bir araştıralım.
Bak şey yap.
Gold
Abi
Bak o
1.
senin de yaptığın nargile anasını.
konumu ön izle var ya bak konumu ön izleye tıkla. Konumu ön izleye tıkla göreceksin.
He. Gold 1 dediği de Batu Bozkan'ın burası. He. Şimdi makarayı anladım. Batu
En
Bu ne oğlum?
Bozkan.
çok gaza bastıkları yer burası da hani öyle düşün.
Ha.
Evet evet. Şimdi bak burada ses.
Aa.
Bak şimdi. Start. Start'ı alırken de bunlar burada hazırlanacak. Gelecek, selam verecek. Ayrıca bak hep şunu düşünün bir. Daha bu maç başlamadan. Bura değil mi ora?
Maç ne ya? Maç ne ya? Maç ne ya?
Bura nasıl ora değil oğlum? Burası start alanı işte bak.
Oğlum senin dediğin yer tam burada mantık şey oluyor.
Şimdi bak.
Biz en azından virajda adam yavaşlıyor, daha fazla görüyoruz.
He, o köşeden de görüyorsun meselesi. E niye bura o zaman burayı demiş mesela yıllardır izleyen adam öyle diyor.
Kemal. Şimdi sen bilet alacak mı?
Bura 3250 lira. Bura daha pahalı Jurox, bura daha iyidir.
Ben aldım bro. Bitti benim olayım.
Seni keklemiş ha. Dur şunu bir ön izleyelim bakalım.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela Gold 1, Gold 2, Gold 3 fark etmeksizin, yani oturduğun yer fark ediyor ama arkada fan zone'lar, yemek yediğin, ıvır zıvır yaptığın yerlerin hepsi ortak.
Yemek bedava mı?
Yani Gold 3'te oturan adamla Gold 1'de oturan adam buluşup görüşebiliyor.
Vico, sucuk ekmek veriyorlar mı lan? Biz eskiden maça gittiğimizde veriyorlardı. Burada da sucuk ekmek neyin var mı?
Tabii tabii. Onlar da içine 2 koyuyorlardı.
<clears throat> Bir dakika hacı.
Burası F1 olduğu için 3 koyuyorlar içine.
Plat bu arada bir şey diyeceğim size.
Güzel.
Plat sizin gördüğünüz yeri de görüyor bak.
Kısmen. Bir tık daha fazla görüyor aynen.
Tamam, bizim gördüğümüz yer, onların gördüğü yerde biz görüyoruz.
He.
Aptal, bu nasıl bir mantık ya?
E siz ne hepinizin görmediği yeri de evde televizyondan görüyorsunuz. <laughs>
Kanka biz tabletle gideceğiz. Full şarj tabletle gideceğiz.
Ye makara yapıyorum oğlum. Onun olayı kesin ayrıdır da. Dur bir bakmak lazım Eray ya. Senle ben biliyorsun mantıklı adamlarız bro. Parayı çarçur etmeyiz öyle boşa.
Ya siktir git amına koyayım.
Buraya tam bir kararımızı vermemiz lazım.
Vico ama ben sana bir şey diyeyim mi? Sanki aşağıdan alsak daha sararmış gibi geldi bana.
Aşağı daha sarar bu arada. Değiştirin biletleri.
Kemal şimdi senin zaten bana belli bir miktar borcun vardı.
Satıyorsunuz bize biner lira.
Al buradan bilet, bize gidelim.
Hayırdır lan?
Bak şimdi abimden param izleyeceğim diyecek, <laughs> güzel yere gideceğim.
Tamam şunu. <laughs> Yo, borç dediğin şeyi ben sana ayrı ödeyeyim bro.
<laughs> Ben biliyorum bunu.
Ben sana bilet de alayım, tamam? Öyle yapalım. Daha da bu ilişkiyi de keselim ama şu F1 maçından sonra.
Tamam, iki tane al bilet. Tamam. <laughs>
<laughs> En iyisi biz öyle yapalım. Anlaşıldı kimin ne oldu.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yukarıda olmasının avantajı ne biliyor musun? Bak buranın karşısı bomboş.
Hava mı geliyor? Hava alıyor diyor. <laughs> Rüzgar esiyor diyor yukarıda.
Hayır, hem ses geliyor hem ileride 6. 4. 5. 6. virajdaki sesleri de çok rahat duyuyorsun. Bir de yukarıda olduğun zaman belki bir ihtimal ilerideki yine 4. 5. virajı da görebilirsin.
Hacı neymiş bu yukarı ya?
Ya ey amına koyayım.
Şu yukarıdan.
Teleskop getirin, bütün sahayı göreyim o zaman.
Ya şunu <laughs> izleyen yok mu ya?
Canım anam.
İstanbul Park Gold 3.
Aşı yok ki. PCR test. PCR neydi lan Jirox'u?
Bak orası en üst.
Aa bu işte en üst.
Pis ya.
Evet bak.
Jurox
Ne testiydi lan?
Kanka 2008'de kalite bu haldeyse ben okeyim buna.
<laughs> Lan salak ne alaka bu şey?
Oğlum çok ya
Aynı yer yani.
Düzenleme geldi buraya Kemal, senin haberin yok.
Bir dakika bakalım.
Ne oldu? Daha mı ileri aldılar amına koyayım? O ne demek?
Oğlum çok güzel yer vermişiz lan.
Uy, oğlum sesi bilerek açmıyorum arkadaşlar. Adamlar o kadar 3000 lira verip gidiyor amına koyayım. Gidin verin size öyle dinleyin. İyi, her şeyde de böyle korsan korsan idare etmecilik ha. Bu Jurox'un verdiği falan ne yarayacak oğlum? <laughs> Tamam tamam. Tamam lan tamam. <laughs> 2008'e mi gidek demiş o da. <laughs> Uy.
Ay!
Güzel bro. Gerçekten güzel. Gerçekten ben okeyledim şu an. Ben şu an okeyledim.
Ya ben vallahi çok araştırdım ya.
Go. Harbiden güzel.
Cidden çok araştırdım yani. En güzel yer burasıydı.
Harbi güzel.
Hadi o zaman Kemal.
Kanka kanka şunu bir göm, şunu bir düşün Kemal, şunu bir düşün.
Kemal alalım kanka bilet.
Eray'ım sana şuradan alıyorum. Bak açık alan var şurası.
Ya kanka beni koşturma amına koyayım hadi ya. <laughs> Hadi ya.
Eray, Eray sen eline bir tane de kamera al. Onlar giderken sen de koşarak çekersin amına koyayım.
<laughs> Tamam o zaman neler isteniyor?
Ya şunu oturup izleyek ya.
Dur bakalım bir. Chat aşısız giremezsin diyenler ana sitesine girip aşağı inin. Sen de bak son 48 saat içerisinde alınmış negatif sonuçlu PCR.
Aynen yaptırırız ya onu.
Tamam oğlum onu alırız hemen. Bir saate ben alırım hemen.
Bir bak bakalım, belki biri biletleri iptal etti. Bizim yerde boşluk var Kemal, bize bak bir.
Yok biz oraya gelmeyelim.
Bize ayrı bir yerde mi otursak Eray?
Gelirseniz ananı.
<laughs> Biz Batu abinin yanına gel. Gold 1'e Gold 1'e.
Şimdi 310 309'da siz varsınız üstlerde değil mi?
Aynen.
Nere kalmış? 218 kalmış. 119 kalmış.
Aa bitmiş bura bizimki ya.
119 118 kalmış.
Kemal bileti 3 yap da ben vereyim onun senin şeyini.
216.
216 mı?
Eğer biz 309 310 yok şu an görüyorum. Haricinde en mantıklı yer 216.
Oğlum 216 şey. 309'un altı.
1.6. 1.6 evet.
Kafayı kaldırınca yani üstte şey var.
Yani bizim 309 310'un üstünde de çatı var ona bakarsan.
He.
Ne yapacaksın? Gökyüzünü mü izleyeceksin yarışta?
Çatı benim darlanıyorum kanka kapalı alan.
Kemal bu arabalar uçmuyor ha, haberin olsun.
Oğlum darlanıyorum kapalı alanda ya ondan dedim. 216. 2800 iki tane desek bundan Eray'ım.
Kemal. 3 de 3 de ona. Bizim gacı var.
3 3. <laughs>
Onun şeyini veririz.
O zaman 4 dedim temiz. <laughs>
<laughs>
Orospu çocuğu 40'ı geçmedi daha, ananı sikeyim ben senin ya.
Dur bir kırkı çıkardı.
Oğlum dostikelerimizden birisiyle gidilir yani. O acı.
Doğru doğru. 4 de ona, sen 4 de ona.
<laughs> Ya arkadaşlar arkadaşlarımızdan birisiyle şey yaparız, gidilir ya.
Yakışık almaz oğlum şimdi.
Oğlum Ferit abiye de alın lan.
Oğlum ha Ferit'le gideriz işte. Ha 2 de o 4 işte.
Tamam hadi.
Çağrı.
Ne etti bro şimdi bu? Çağrı ne anlar amına koyayım şeyden ya.
Okan abi.
Okan abi çalışıyor bro, iş var.
<laughs>
<laughs> Ne etti baba 4 tane? Diyelim ki hadi 118'miş.
Mafyayı unuttuk yine. Ananı sikim, mafyayı unuttuk.
Oğlum Mafik ne yapacak?
Mafik evde izlesin amına koyayım.
Mafik oyununu oynasın amına. Etkinlik kurallarını okumadım ya.
Okuduk okuduk.
Hijyen, sosyal... Aha 18 yaşından küçükler giremez diyor.
Eray yarraydın.
Ben 20'yim.
Oldun mu lan 20?
Siktir lan yalancı.
Vallahi oldum.
Esko'lu ateş ölçümü 37,5 derecenin üstünde olan demiş. PCR zorunluluğu var. Aşı programı etkinlikten 14 gün önce tamamlanmış olmalı. Hastalık geçildi 180 gün geçmiş olmalı. Son 48 saat içinde de alınmış negatif sonuç. Bir dakika oğlum, bu öyle değil. Bu öyle değil. Aşı olup üstüne PCR istiyor bu.
Hayır. Mal mısın oğlum sen?
Bir tık. Ama geçen ama öyle bir şey oldu.
<laughs> Allah amına. Hayır kanka, öyle bir şey yok.
Bir şey diyeceğim. Evet öyle yazıyor. Bak, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir COVID-19 aşı programı etkinlikten 14 gün önce tamamlanmış olmalı.
Öyle öyle oğlum bu.
Lan bir üst cümlesini oku. Aşağıdaki 3 koşuldan en az birini gerçekleştirmelidir diyor.
Evet, biri gerekli olması lazım diyor.
Lan gerizekalı Eray.
Ulan gerizekalı Jirox, burayı niye okumuyorsun oğlum? Bu
Lan sen niye okumuyorsun aptal?
Ya
ya bende hadi bu huy var amına koyayım. Ben baktım burası gerekli gibi gözüktü. Tire falan.
Yabancı uyruklular için okusana bro.
Yabancı uyruklar içinde ülkeye giriş formu. Ne oldu oğlum? Emre falan girmeyecek ki buraya. Sen ne için bunu istiyorsun?
Ne bileyim bro.
Devam dedik hacı. Koltuğun sistem tarafı, koltuğumuzu kendimiz seçsek mesela. E tamam, Ferit burada otursun, Su burada otursun, ben burada oturayım, Eray da şurada. Bu
Kanka sen o
baba orta
ne oldu kanka?
koltuğu seç.
ben, orta ben.
Bu ne, nasıl bir şey ya?
Sen Kemal sen o koltuğu seç. Maçlara gittiysen bilirsin, her türlü ayarlarız. Burada kimse koltuğuna bakmaz bro. Herkes boş yere oturur.
Nah bakmaz. <laughs> Görürsün gittiğinde.
Oğlum burası F1, manyak mısın bu?
Fiko lan nasıl nah bakmaz? Ben kız arkadaşıma sol üstte aldım, ben sağ alttayım lan.
Ya gerizekalı niye öyle bir şey yaptın?
Lan yer yok orospu, yer yok.
Adam Kamil Koç mu bu? Adam o koltuğa 3500 lira vermiş. Arayacaktı bir yerini.
Lan tamam da kardeşim iki yana aynı koltuk amına koyayım.
Oğlum F1 bu, F1 F1. Şurada 36 ile izlediğin 33'ü 1 olur mu bunun? Adam buna bile bakmıştır.
Lan oğlum iki yana aynı koltuk kardeşim, izin alırsın geçersin ya.
Kamil Koç koltuğu mu diyor. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ben ayrı izlerim zaten kanka. Bana ayrı alsana.
Bro bir şey diyeceğim, salak olmayın bak, izin alırsın geçersin ya.
Kanka. Oğlum sen niye öyle mallık yaptın?
Lan başka koltuk yoktu.
Lan ne olacak, ayrı izlersin de.
Tamam Kemal şunu al. 9, 10, 11, 12 var bak solda.
Dur bakayım, devam
Bu arada
Gördün mü arkaya doğru?
diyeyim.
sen dalarsın devam edersin burada.
Çaprazlama yer vardı.
216'dan yap.
Hacı 11.500 TL tutuyor Eray.
118'den seçme.
Eray'ım.
Tamam.
<laughs> Eray'ım bak.
Kanka benim krediyi kapatıyor.
Bir daha düşünelim mi Eray'ım?
Bak benim krediyi kapatıyor. <laughs>
Kemal senin bir yayının daha fazla oraya düşün.
Eray'ım bak.
Ha canım.
Şimdi bir şey diyeceğim. Kemaller buradan alıyor ya Vico.
Hı hı.
Biz Kemallerle aynı anda bulunamıyoruz değil mi şu an?
<clears throat>
Ya senin dediğin gibi öyle müsaade etme mevzusu olursa belki ama
Hayır hayır, ondan bahsetmiyorum. Şimdi Gold 3 alıyor ya Gold 3.
Hı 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 hı.
Şimdi ben Gold 3'te aşağı inebiliyor muyum?
Onların bulunduğu yere inebilirsin ama koltuğun olmaz muhtemelen.
Süre niye var oğlum harbiden, süre niye var ya? Derde girdim. Oğlum F1 ya, ondan bak her şeyi hızlı yapmamız.
Ayakta izleriz, hatta bağırırız amına koyayım.
Buradan verdi, anladın mı?
Lay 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 lay.
Atmosferi buradan verdi bak chat bize. Süreli verdi hemen bak.
Benim evet öyle yaparız.